Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir örneğim var. Çok kolay. Örgüye yeni başlayanlar için bu örneği arkadaşlar yapmak istedim. Şimdi bebe ipi kullanıyorum ben. Bu ipi sorarsanız eğer kar topunun kar topunun ipini, bebe ipini kullandım arkadaşlar. Ee, İlla kar topu olmazsa şart değil. Elinizde hangi bebe ipi varsa onu da kullanabilirsiniz. üç numarada tığ kullanıyorum. Onu da söylemeden başlamayayım arkadaşlar. Şimdi zincirimizi nasıl başlıyorsanız o şekilde şöyle başlayın. Ben bu şekilde başlıyorum. Şöyle zincirimizi çekelim. Çok sıkı çekmeyin arkadaşlar zincirimizi. Çekmeyelim. Şöyle rahat bir zincir olsun. Çok sıkı da olmasın. Çok gevşek de olmasın. İpimi hazırlamıştım. Şöyle çekelim bakın. Çok sıkı değil zincirim, fark ettiyseniz arkadaşlar. Ne, ne yapacaksanız sayı vermiyorum arkadaşlar. Ne yapacaksanız ona göre zincir çekin. bir, iki, üç tane bıraktım. Başını doladım ve tek kanat batıp şöyle üçünü bir çektim. Başını doluyorum. Şöyle tek kanat batıyorum. Üçünü hepsini bir çekiyorum. Hepsini bir, bakın üçünü bir aynı anda çekiyorum. Zincirimi tek kanat batıyorum. Şöyle hepsini bir çekiyorum. Şöyle bakın şu şekil hepsini bir çekiyoruz. Bir sıra boyunca böyle yapacağız arkadaşlar. İlk sıramızı bu sıra yaptıktan sonra ölçünüzü alın. Kalan zincirinizi kesin. Sayı yok. İstediğiniz büyüklüğe geldiğinizde ne kadar istiyorsanız o kadar yapıp kalan zinciri kesin. Şöyle ilk sıramız bu şekilde. Yarım trabzan. Şöyle bakın tekli diyelim ya da aynı anda üçünü bir çekiyoruz. Tek kanat batıp aynı anda üçünü bir çekiyorum.
Şöyle bakın. Alt sıramız da çok düzgün oldu. Örneğimde bu şekilde alt sıramı oluşturdum. Şimdi bir, iki zincir çektim. Döndürdüm arkadaşlar. Döndürdükten sonra yine aynı işlem. Şimdi bakın şu araya batıyorum. Bakın araya. Yine aynı anda üçünü bir çekiyorum. Araya batıyorum. Aynı anda üçünü bir çekiyorum. Bu aralara batıyorum. Bakın arkadaşlar. Araya, tepelere batmıyorum. Hepsinde aralara batıp aynı anda üçünü bir çekiyorum. Çok kolay. Yeni başlayan arkadaşlar için özellikle yapmak istedim. Örgüye yeni başlayan arkadaşlar bunu çok rahatlıkla yapabilirler. Kendilerine her şeyi yapabilirler. Bundan ne istediyseniz yapabilirsiniz.
Şeyden dolayı ya. Bana şey olduğu için kapatarak çalışıyorum altta.
Şöyle bakın. Hepsini örüyoruz. Şöyle bakın birazcık daha ördüm. Başa kadar geldim arkadaşlar. Şimdi başa yaklaşınca yine aralara batıyoruz. Bakın. Sona doğru gelince sonuna beraber yapalım diye. Şöyle bakın arkadaşlar, araya battım. Bu araya da battım. Şimdi bakın burada bir zincirim var. Ara bitti. Zincirim var. Burada da zincirimin içine batıyorum. Bir, iki zincir. Örneğimi döndürdüm. Döndürdükten sonra yine başını doluyorum. Yine araya. Hep böyle arkadaşlar örneğimiz aralara batarak yapıyoruz. Aralara batın. Tepeye batmıyorum. Bu aralara batıp aynı anda çekiyorum. Örneğimiz böyle ilerliyor arkadaşlar. Bundan atkı, şal, bebek battaniyesi, ondan sonra yelek, her şeyi yapabilirsiniz. İstediğiniz her örneğe güzel yakışır. Ne yapacaksanız hepsine yakışacak bir örnek. Hem de çok kolay. Yeni başlayan arkadaşlarım bir yerlerde değerlendirin. Şimdi buraya biraz hızlıca geçiyorum. Arka tarafa tekrar göstereceğim. O yüzden biraz şöyle hızlıca geçiyorum.
Bakın buraya da battım. Burada bir tane daha aram var. Oraya da yapıyoruz ve bak ara bitti. Şimdi zincirim var. Bu zincirimin içine yapıyorum aynı işlemi. Bir, iki zincir. Döndürdüm örneğimi. Şimdi aynı işlem bu sırada da. İki tarafta da örneğimiz aynı arkadaşlar. Boşluğa battım. Boşluğa batıyorum. Hepsinde aynı işlem iki tarafta da. Üçünü aynı anda çekelim. Bakın örneğimize gayet şık ve güzel bir örnek oldu. Birazcık daha büyüteyim kamera arkasında. O zaman daha da net gözükecek. Evet, bakın arkadaşlar böyle büyüttüm. Kamera arkasında çok şık oldu. Bundan her şeyi yapabilirsiniz. Önü de arkası da aynı. Çok şık ve güzel bir örnek. İki tarafında kullanabileceğiniz her yer, her şekilde kullanabilecek bir örnek oldu. Atkı, yelek, battaniye, arkadaşlar ne isterseniz bu örnekten yapabilirsiniz. Evet. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.